Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Zeynep. Bugün de sizler için yeni bir video çekiyorum. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi mutfakta kullanıp da memnun olup ve olmadığım ürünleri sizlerle paylaşmak istiyordum. Birinci videomu yayınladım. Bu da ikinci videom. Burada da böyle birkaç parça ürünü var. Onları size anlatmak istiyorum. Ee, çok fazla bir eşyam yok zaten. Şöyle hemen yanıma aldım hepsini. Üçüncü videomda da daha önceki videomda dediğim gibi küçük ev aletlerinden bahsedeceğim. Şimdi hemen isterseniz videoya başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi hemen şu yanımdaki çaydanlıktan başlamak istiyorum arkadaşlar. Refika'nın emaye çaydanlığı bunlar. Bununla ilgili hala yorumlar geliyor videomun altına. Bunu paylaşmış olduğum videonun altına. O yüzden de buradan toplu bir şekilde cevap vermiş olayım dedim. Şu şekilde arkadaşlar, ben bunu genelde kalabalık olduğumuz zaman kullanıyorum. Onun için zaten almıştım. Büyük çaydanlık olarak bir tek bu var. Bir günlük olarak kullandığım var. O da Korkmaz'ın çelik çaydanlığı, bir de çaycım var. Üç tanesi yeterli zaten. Bundan gerçekten memnunum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Çok da kullandım. Ne renginde olsun, hani hiçbir atma falan olmadı renginde. Gayet güzel. Sadece işte süzgeç olmadığı için ve hani ekstra çay koyarken süzgeç kullanıyorum. Ama bunu içine taktırmayı düşünüyorum süzgeç yakın bir zamanda. Onun dışında bununla ilgili yorumlar şu şekildeydi aslında. E, ısın kulplarının çok ısındığını söylüyorlardı. E, şahsen şöyle söyleyeyim. Büyük göze alıp da ocağın büyük gözünde ocağı da sonuna kadar açarsanız her şeyin kulpu ısınır zaten. Ben e, daha e, kısık ateşte çayı demlediğim için herhangi bir sorun yaşamadım. E, ısınsa da yani normal ısınma şeklinde, yani öyle elinizi yakacak ya da işte kullanılmayacak kadar ısınmıyor. Bence gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben memnun kaldım. Şu şekilde gördüğünüz gibi yepyeni gibi duruyor. Bayağıdır da bir hani kullandım ben. Şunu şöyle kenara koyuyorum. Daha sonra kek kalıplarımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle döküm kek kalıplarım var. Granit, böyle ağırlarda bayağı. Bunlar Nehir markasına ait arkadaşlar. Ee, şunun tek seferde gerçekten keki çıkartıyor. Hiçbir sorun yaşamadım. Kesinlikle çok memnunum ve herkese de tavsiye ederim. Hani farklı markalara markaların kek kalıpları gerçekten şu anda çok pahalı. Yani ben bir fark göremedim. Bununla da işimi çok rahat bir şekilde yapıyorum. Beni yanıltmadı. Gayet de güzel. Hiç daha bir sorun olmadı kek yaparken. Çok da sık kek yaparım <laughs> bu arada, onu da söyleyeyim. Bu şekilde. Bir de Zenker markasının kelepçeli kek kalıbından bahsetmek istiyorum. O da çok güzeldi. Onu da kullandım ben ama eşim sağ olsun onu açayım derken birazcık parçaladı. Bana kek kalıp alacak. Bakalım ne zaman. <laughs> Yani o da güzel. Onu da gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Çok para vermeye gerek yok yani kek kalıplarına.
Bu şekilde en sık kullandığım iki kalıbımdı. O yüzden de bunları gösterdim. Daha sonra böyle arkadaşlar mutfakta gerçekten hayatınızı <laughs> kolaylaştıracak şeyler var. Mesela bunlardan biri kesinlikle küçük tencereler ve saklama kapları. Benim şöyle Tupper'ın saklama kaplarım var. Şu şekilde böyle kristal modeliymiş zannedersem bu. Şöyle rengi zaten çok güzel, cam gibi böyle ama cam değil. Ee, çok kaliteli, aşırı derecede her gün kullanıyorum diyebilirim. Bir şey çırpacak olursam veyahut da işte arta kalan bir şeyi kapağı olduğu için buna koyup kaldırabiliyorum. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Bunun, bu tarz ürünler tercih edebilirsiniz. Bir de yine Tupper'dan devam edeceğim. Şöyle saklama kapları var Tupper'ın arkadaşlar. Bunlar boy boy. Ee, ekstra yine saklama kaplarım var ama dediğim gibi her şeyden birer parça bir örnek getirmek istedim ben buraya. Bunların içine de mesela bir şey kurabiye olsun, işte peynir falan e, koyacağınız zaman gerçekten uzun süre e, bozulmadan duruyor. O yönünü seviyorum ve e, kapağı da çok sağlam, hani aşırı derecede güzel kullanışlı ürünler. Bu tarz ürünler de edinebilirsiniz. Sonra e, mutfak hayatını <laughs> kolaylaştıracak ürünler demişken şunlardan devam etmek istiyorum. Şöyle küçük tencereler arkadaşlar, gerçekten mükemmel yani bunlar. Ee, eminim ki çoğu kişinin evinde de bu tarz tencereler vardır zaten. Ya şu küçük tencerede ben mesela arta kalan yemeklerimi e, ayırabiliyorum. Ya da işte e, yemeğim fazlaysa atıyorum kendime göre yemek ısıtacaksam bunu alıp bunu da ısıtabiliyorum. Çok çok fazla kullanışlı yani bu. Böyle bir tencere kesinlikle edinin. Aslında ben küçük tencere seti almak istiyordum ama benim tencerelerim zaten geneli küçük olduğu için ihtiyaç duymamıştım. Bir tane de gayet yeterli. Şöyle BİM'den almıştım bunu ben arkadaşlar. Şef'in markası. E, bu arada e, BİM'in işte bu Şef'in markasına ait krep tavaları, işte pankek tavaları falan oluyor. Kesinlikle almayın derim. Hiç sevmedim. Ne pankek pişiriyor ne e, şey krep pişiriyor. Boşuna az da olsa e, param çöpe gitti diyebilirim. Onları kaldırdım yani, kullanmıyorum bile. Daha sonra en sevdiğim ürünlerden biri mutfakta bu Tac'ın sahan seti. Bunlar üç boy arkadaşlar. Bu en büyük boyu. <laughs> Diğer ikisi makinede kirli. Bunları ben aşırı seviyorum. Her gün kullanıyorum. Kahvaltıda kullanıyorum. Ya şu biz iki kişi <laughs> olduğumuz için şu anda şu en büyük boyunda pilav bile yapıyorum. Bazen mesela patates yemeği yapacağım falan. Bunu kullanıyorum. Gayet yeterli oluyor sofrada. Hayatta göze batmıyor. Zaten formu da çok güzel bu şekilde. Granit.
Yani aşırı memnunum bunlardan. Bunların e, sadece iki tane kötü yanı var. Ama e, gerçekten çok memnun olduğum için artık o iki kötü yanına da ya alıştım ya da <laughs> görmezden geliyorum, bilmiyorum. Bir, e, kulpları gerçekten çok ısınıyor. Zaten e, paketinde şöyle e, he, hepsinin ayrı ayrı silikon kulpları var. Böyle şuraya giydirmeli. Ama ben onların da hiçbir faydasını görmedim. Hiç kullanmıyorum bile. Direkt kaldırdım. E, bir havluyla falan yani tutup sofraya koyabiliyorsunuz. O ikincisi de e, altı gerçekten kaygan böyle. E, ocağın üstünde e, çok da sabit durmuyor. Kayıyor. E, o da sıkıntı. Yani böyle sürekli karıştıracağınız bir şeyse hafif böyle ileri geri oynuyor. Biraz siniri bozuyor. Ama olsun yine de e, gerçekten çok çok memnunum. Hiçbir şey yanmıyor bunda. Yani yanma yapışma olmasın. Bir de yine e, Emsa'nın şu kırmızı sosluğundan bahsetmek istiyorum. Bunu ben açıkçası ihtiyaç için değil de hani kırmızı çaydanlığım var ya, işte benim bir beyaz mutfak <laughs> hayalim olduğu için böyle e, asarım diye düşündüm mutfağa. Hoş bir görüntü olur diye düşündüm. O yüzden de bunu almıştım. Hatta kupon falan kullanmıştım. Çok uyguna getirmiştim. E, bunu da kullandım çok kez. Çok güzel, çok memnunum. Gayet hoş. Sadece e, kulpu biraz uzun olduğu için hani böyle e, kolunuz falan çarpmasın diye biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Onun dışında görüntü olarak çok güzel. Yine bunun renginde de herhangi bir atma vesaire olmadı. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdi e, şu ay, şunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle üçlü çelik saklama kaplarından hem de karıştırma kabı. Gördüğünüz gibi böyle mikserinizi buradan geçirip karıştırma yapabilirsiniz. Bu yönü çok güzel. Hani etrafa sıçrama, dağılma, yayılma gibi bir sorunla karşılaşmazsınız. Ben bunlardan çok çok memnunum. İyi ki de almışım. Fiyatlar gerçekten çok artmış. Çok uyguna almıştım ben. Şu anda fiyatları ne kadar bilmiyorum. Ama çok kullanışlı bir ürün. Tavsiye ediyorum. Gayet de sağlam, dayanıklı, çizilmiyor kolay kolay. Yani daha çizilmedi. Özellikle en küçük boyunu ben çok sık kullanıyorum. Mesela sarımsaklı yoğurt vesaire yapacağım zaman hemen onda küçük olduğu için yapıyorum böyle. Hem iki kişilik oluyor, çabuk tükeniyor. Ee, kalsa da kapağını sıkıca kapatıyorum ve dolaba koyuyorum. Kapağı da aşırı sıkı, böyle vakumlu gibi çok sağlam. Kesinlikle bunlardan edinebilirsiniz. Bu en büyük boyuydu. Şöyle bir de bu var. Şunun içinde ayrıyetten ortası içinde yine kapak var içinde arkadaşlar. Şimdi şunu koyalım. Bir de şöyle bir tavadan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir wok tava arkadaşlar. Ben bunu BİM'den almıştım. Çok uygun bir fiyat almıştım. yüz yirmi lira ya da yüz otuz gibi bir şey olması lazımdı. Tefal markasına ait.
Çok çok memnunum. Kesinlikle bu da yine her mutfakta olması gereken bir tava. Yani böyle bu tarzda bir tava. Çok güzel yemekler oluyor gerçekten içinde. İşte et sote, tavuk sote, işte makarna tarzı şeyleri falan hep bunda yapıyorum ve çok memnunum. Pişirmede de aşırı derecede kolaylık sağlıyor. Böyle lezzetli oluyor. Çünkü içi büyük ve geniş olduğu için nasıl desem mühürleme işlemini falan çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz et yemeklerinde. O yüzden bu tavayı da e, kullanabilirsiniz. İçi de bayağı bir büyük zaten. Fazla fazla alıyor yani şu şekilde. Böyle bir tava. Şimdi e, düdüklü tenceremden bahsetmek istiyorum. Düdüklü tencerem Emsa'nın Montana modeli arkadaşlar. Şu anda satı, en son satışta yoktu. Ürün tükenmişti ama şu an var mı bilmiyorum. E, gerçekten hiç memnun değilim. Yani bu iki tencereden oluşan arkadaşlar. Bir dört litrelik, bu dört litrelik olan, bir de altı litrelik olan var. Büyük boy. Bir de cam kapağı var setin içinde ve düdüklü kapağı. Şöyle memnun değilim. Bu dört litrelikte kullanırken aslında fazla su sızdırmıyor kenarlardan ama altı litreliği kullanırken aşırı derecede su sızdırıyor. Bu durumda beni gerçekten sinir ediyor. Mutfakta hani zaten ocak batıyor, bir de hani insan düdüklü yani bu korkuyor. O yüzden e, düdüklü alırken çok iyi araştırmak lazımmış. Ben fazla araştırmadım. E, hatta şöyle söyleyeyim, ben yani kendi annem hiç düdüklü kullanmadığı için kendi evimde de kullanmam, hani düdüklü alışkanlığımız olmadığı için sırf işte mutfakta bulunsun, evde bulunsun diye aldım. O yüzden de <laughs> keşke almasaydım. Ama iki tenceresi olması kullanışlı. Mesela kalabalık olduğumuz zaman falan çorba, işte sulu yemekler falan bu tencerede yapabiliyorum. Düdüklüsünü pek kullanmıyorum. Çünkü dediğim gibi su sızdırıyor. Nasıl bir şey bilmiyorum. Şu şekilde açılıyor. Böyle bir kapak. Şu şekilde de kapanıyor. Bir de şu tencerede şu sorunu yaşıyorum ben. O da çok sinir bozucu bir şey. Mesela yıkanıyor. Hem elde de yıkansa, makinede de yıkansa çıktıktan sonra su lekeleri oluyor ya. O su lekeleri kurulama beziyle siliyorum ben. Sonra e, geçiyor. iki dakika sonra bakıyorum tekrar aynı sorun var. Yani artık silmeyi de bıraktım. E, böyle lekeli biraz. Kusura bakmayın. Bu şekilde yani arkadaşlar. Hiç memnun değilim düdüklü tenceremden. Su akıtıyor. Şunu da kenara koyuyorum. Evet, bu videomda göstereceğim ürünlerim bu kadardı. Başka bir ürünüm yok. Eğer zaten aklıma gelirse, unuttuğum bir şey varsa da ileriki paylaşacağım videolarda böyle aralara sıkıştırırım vloglarımda inşallah. Çok fazla Ama şunu diyebilirim. Böyle çok büyük tencereler almaya hiç gerek yok. Benim mesela çelik tencere takımım Emsan marka, onu söyleyeyim. Onlardan çok memnunum. Düdüklüm de Emsan ama bundan memnun değilim. Böyle küçük, şu an yani iki kişiyiz. Nasıl desem yedi sekiz kişi olunca da şu anki tencerelerim bana gayet yeterli. İleride çok ihtiyaç duyarsam bir büyük boy tencere takımı almak istiyorum ama şu anlık hiçbir ihtiyacım yok. Bazılarını kullanmıyorum bile yani çünkü. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.